Merhaba arkadaşlar, 32 bit float kullanmamın en büyük sebebi 24 ve 16 bit kayıtların headroom'larının limitli olması. Şu anda bulunduğumuz dönemde bile insanlar hala headroom, işte gain staging ile ilgili birçok problemlere odaklanıp takılmaya devam ediyorlar. Ama aslında export alırken bunlar çok da odaklanmamız gereken problemler değiller. 32 bit daha bugün çıkmış bir şey değil. Çok eskiden beri olan bir şey. Fakat insanlar bunu kullanmaktan birazcık çekiniyorlar. Sebebi de dosya boyutlarının birazcık büyümesi. Ama aslında o kadar da çok büyük bir fark yok. Çünkü şu anda geldiğimiz teknoloji çağında öncesine nazaran çok daha geniş depolama alanlarına sahibiz. Şimdi bunu uygulamalı bir şekilde size göstereceğim. Tam olarak ne demek istediğimi anlayacaksınız. Elimde şöyle bir kaydım var. Ben bunun clip gain'ini arttırmaya başladığım zaman hepimizin bildiği gibi 0 desibel noktasına ulaştığımız ve o noktaya geçtiğimiz zaman ses parçası clipping etmeye başlıyor. Bu da istediğimiz bir durum değil. Hemen dinleyelim clip etmiş versiyonunu. Şimdi ben bu parçayı hem 24 bit olarak hem de 32 bit float olarak export alacağım. Daha sonrasında arasındaki farkı siz görün ve kendiniz karar verin. İlk önce 24 bit olarak export alıyorum. Şuradan MP3'ü kapattım. Export masa üstüne 24 bit olarak yazdım. Şimdi bir de 32 bit olarak alıyorum. Buna da 32 bit diyelim. Gelin şimdi bakalım bu iki dosya arasındaki fark nedir? İlk önce boyutlarına bakıyorum. 13.1 MB, 17.5 MB. O kadar da büyük bir fark yok aslında. Şimdi ikisini de projemizin içerisinde çekelim ve karşılaştıralım. 24 bit olanı sola yaptım. Evet, gördüğünüz gibi beklediğimiz gibi clipping sebebiyle çok overdrive'lı, distort edilmiş bir sesle karşılaştık. Şimdi ben bunun gain'ini indirdiğim zaman gördüğünüz gibi o clip edilmiş kısımlar aynı olduğu şekilde kalıyor. Yani istediğim kadar geri çekeyim bunu, gain'ini düşüreyim. Asla geri çeviremeyeceğim bir halde şu anda bu ses dosyası. Bir de 32 bite bakalım hemen. Solo dinleyelim. Evet, bu da aynı sonuç verdi aslında. İkisi de distort etti ama burada şöyle bir fark var. Buradaki clip gain'i ben aşağıya doğru çektiğim zaman aslında orada gizli bir headroom daha olduğunu göreceksiniz. Bakın 0 desibelin üzerine geçmesine rağmen ve bu kayıt bu şekilde export alınmasına rağmen ben buradaki clip gain'imi düşürdüğüm zaman parçanın clip etmemiş halini geri tekrar döndürebiliyorum.
32 bit kullanmamın en büyük sebebi buydu arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.